Karşılıklı birer keyif kahvesi içelim değil mi?
İçelim tabii ya, getir. Oo. Vallahi baba kız iyi yordunuz beni ha.
Osman konuyu hiç açma. Evden kaçıp gittiğini de unuttum sanma da Melek ablayla Memo'nun hatırına kapatıyorum konuyu.
Kapatalım kapatalım. Kapatalım. Zaten aman üç günlük dünya. Mahmut babam da iyileşti. Boş ver, keyfimize bakalım değil mi yani?
Aşk olsun Osman. Babamın gittiğine bakıyorum çok seviniyorsun.
Yok yok öyle değil. Ya, telefon. Alo. Evet benim, kim? Ha tamam tamam tamam. Tamam hatırladım. Yeni düştü jeton yani, evet. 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 Evet.
Ne oluyor be?
A- a- anladım. Hemen şimdi mi yani? Olur, olur tamam tamam. Tabii ben hemen gelir başlarım yani. Ne olacak ki yani sonuçta bize iş olsun yani. Tamam, tamam abi. Ben on dakikaya falan oradayım. Tamam. Evet, saygılar, saygılar.
Ne oldu?
İş buldum.
Ne işi?
Motokurye. Hani bizim Fırat abi vardı ya, ayakkabıcı. O bir zaman dediydi bana, Osman bir iş var dediydi, böyle bir yerde bir kuryelik yapılacak falan diye. Ben de tamam abi olur falan demiştim. Sonra gittiydim ben oraya da e, benim yerime başka bir adam almışlar. Ben de mecbur boynumu büktüm, geri döndüm. Şimdi o aldıkları adam da işimi bırakmış. Vaz mı geçmiş, çok mu sıkılmış, ne olmuş artık bilmiyorum. Geri çalışır mısın dediler. Dedim çalışırım. Niye çalışmayacakmışım ki? Çalışmayıp da neyse oyalanma beni hadi ya.
Ay çok sevindim aşkım, hayırlı olsun ya. Oh.
Hadi aslanım göreyim seni. Vakit bizim için önemlidir. Tam vaktimde dağıtıyorsun kuryeleri.
Sen hiç merak etme patron.
Hadi bakalım. Motora da dikkat et ha.
Ha, o konuda için rahat olsun. Yani ben zaten gençken bayağı motorcuydum.
Yapma ya.
Tabii. Ne işte sonradan böyle anam, ablam falan böyle bir oğlum düşeceğim, bir tarafını kıracağım, bir sakatlık çıkacak falan diye baskı yaptılar da öyle bıraktım yani.
Hadi hayırlısı olsun o zaman.
Eyvallah. Hemen o zaman gel git kurye, hayırlı günler diler.
Sakın yarın kırmızı giymeyin. Benim elbisem kırmızı olacak.
Tabii anne, sen merak etme.
Kim bilir ne güzel olacaksın. Herkesin gözü sende olacak.
Şşt, erkek Fatma. Yarınki partinde giyecek elbisen var mı? Yoksa okul önlüğünle mi geleceksin? <laughs>
Var, niye öyle söyledin ki?
Erkeklerle dolaşa dolaşa onlara benzedin de ondan. Dışarıda görsem seni Musti ve Bedir'den ayıramam doğrusu. <laughs>
Sana benzeyeceğime onlara benzerim daha iyi.
Bence doğum gününe gelmez artık.
Aman bana ne, gelmezse gelmez.
Kardeşim, kardeşim çok acelem var. Beni on beş dakikaya hastaneye atarsan sana helalinden beş yüz lira.
beş yüz mü?
Trafikte bıraktım arabayı. At beni hastaneye. Karım doğurmak üzere.
Bir, tamam, tamam, tamam. Gel. Al şu kaskı.
Bir gitmediğimiz doğum günü partisi kalmıştı. Var ya ona da bir gıcık oluyorum. Söyleyemem ya. Hiç gitmek istemiyorum oğlum.
Ya öyle deme oğlum yani şimdi doğum gününe gittiğin zaman bayağı avantaj oluyor. Şimdi bir yemek geliyor böyle börekler, pastalar, kurabiyeler falan daha sayayım mı? Bayağı var yani çünkü.
Lan Bedir, İnşallah senin ıssız adaya düşmeyiz. Sen hayatta kalmak için hepimizi yersin.
Ne oldu Çiğdem?
Yok bir şey.
Allah Allah bir şey olmuştu yüzüne sık.
Ben doğum günü partisine gelmiyorum Memo.
Ne oldu, biri bir şey mi dedi?
Hande benimle dalga geçti. Bana erkek Fatma dedi. Sizinle geze geze size benzemişim öyle dedi. Ben de sana benzeyeceğime onlara benzerim daha iyi dedim.
Helal be. Vallahi lafı koymuşsun he. O partiye hiç gitmek istemiyordum. Çiğdem'e falan laf atmış. Hayatta gitmem ben o partiye. Bak sen Kokoş Hande'ye. Demek Çiğdem'e mobbing he?
Ee, o zaman şöyle yapalım. Şimdi ee, siz gelmeyin. Böyle ben partiye tek gideyim tamam mı? Böyle ben sizi temsil ederek gideyim yani.
Hepimizi temsilen her şeyi.
Yani olur. Sizce olur mu?
Bence hepimiz gidelim.
Ölürüm de gelmem Memo o partiye. Asla götüremezsin beni.
Çiğdem çok iyi bir planım var ya. Sen bana güven. Sen annenin dibinin üstünü istemez misin? Okuldan sonra ben de gel.
Nereye Memo, ne oluyor?
Vallahi helal olsun. on beş dakika dedim, on dakikaya geldin.
Yok ya ben almayayım. Bu da benim için bir hayır olur belki.
Olmaz, söz ağızdan çıktı. Sen beni karıma, doğacak çocuğuma yetiştirdin. Al bunu al. Bu arada iyi motorcusun.
E fena sayılmam yani. Sen de malın iyisinden anlıyorsun ama.
E ben de anlarım biraz. Sen bir telefonu versene bana.
Niye?
Ver hadi ver, acelem var. Hah çaldı. Beni kaydet, adım Rafet. Seninki?
Osman.
Hadi eyvallah.
Niye aldı ki benim telefonum bu ya? Aman neyse ne. Vallahi iyi iş yani. İlk günden on dakikada beş yüz kağıt. Vallahi Allah bereket versin. Bunu da takayım şuraya da. Alo.
Osman, gözümüz aydın, kızımız oldu.
Kızımız mı oldu?
Kızım oldu kızım. Sayende yetiştim doğuma. Rafet ben.
Ha, anladım. Tamam. O, o iyi. Ne güzel. Hayırlısı olsun bakalım. Allah analı babalı büyütsün yani.
Çok sağ ol Osman. Teşekkür ederim. Görüşürüz tekrar.
Eyvallah. İyi günler. Ne yapayım yani kızın olduysa? Ya sevinmiş adam ne yapsın? O da mutluluğunu paylaşıyor işte yani.